Hepinize arkadaşlar, bugün Skyblock'un kaçıncı bölüm olduğunu cidden unuttum. Skyblock'un yepyeni bölümü sizlerle birlikteyiz. Bugün yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Ne?
Hoş bulduk.
Heh, tamam. Sesi söyledin de. Arkadaşlar bugün ne yapacağız derseniz bugün büyü masası değil büyü yeri yapacağız işte. Büyü basmak için şöyle enchanted table. Birkaç dekorasyon için örs yapacağım yanına.
Hiç bilmiyorum.
Ender chest koyacağım. Şu kitaplıklarla falan kalacağız. İşte anladınız siz, biliyorsunuz zaten nasıl olacağını.
Arkadaşlar sen söyledikten sonra söyle.
Arkadaşlar bir dakika kanki konuşayım ben. Tamam. Şu hemen şunu da göstereyim. Şu arkadaşlar bunları video dışında yaptım çünkü videoda yapsam uzun sürerdi. Burak'ın skin'i, Wolverine skin'i gereksiz yapıyoruz burada arkadaşlar ama kafasını <laughs> yapamadık değil de. Ya nasıl desem böyle malzeme yetmedi.
Yapacağız, yapacağız. Az kaldı.
Yapacağız yapacağız, az kaldı. Onun yanına Ozan abiye sonra şey yapacağız. Botu 05 sonra Pandik.
Arkadaşlar direkt kısaca söyleyelim ki onların tayfa karşısında bizim tayfa yapacağız.
Aynen full onların tayfa. Şu tarafta bizim tayfa yapacağız arkadaşlar, bu tarafa. Ondan sonra başka ne yaptık arkadaşlar video dışında? Böyle bir ormanımızı yaptık arkadaşlar. Şuraya böyle merdivenli gizli bir yer yaptık. Çok güzel bir şekilde güzel bir ormanımızı yaptık.
Merdiven yapmasan gizli olurdu kanka.
<laughs> Neyse kanka önemli değil. Başka bir şey yapmadık. Şu arkadaşlar evet şurası vardı zaten. Burada magma küp yaptık arkadaşlar. Buraya zaten slime farmı vardı, onu biliyorsunuz. Onu videoda yapmıştık zaten. Magma küpü yaptık galiba, tam bilmiyorum. İşte fazla bir şey yapmadık arkadaşlar. Hemen biz videomuza devam edelim. Hemen geçelim yapacağımız yere. Gel Emre şuraya yapalım kanki. Neredesin?
Skyblock uzun zaman oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Aynen bayağıdır gelmiyor. Bu arada aşağı şuraya tamam olarak aşağı indireceğiz onu. Gel kanki şöyle hemen.
Nereye yapacağız kanka?
Kanki al şunları sen. Kanki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kanka dur, ortaya mı yapacağız şimdi sen?
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Buraya yapmayalım mı?
Aynen kanka. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa gerçekten özür diliyorum.
Kanki sessiz al, sessiz al. Tamam sessiz al.
Aa!
Sessiz al kanki.
Sessizde.
Tamam arkadaşlar hemen biz devam ediyoruz videoya. Emre'nin kardeşi gene mızıklıyor galiba, ondan dolayı. Emre. Hadi. Bak kanki bu tarafa doğru yapalım ya. Ne tarafa doğru yapalım? Şu tarafa doğru yapalım mı? Şşş. Cafer şu tarafa doğru yapalım. Gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olsun bence. Ne? Yok kanki iyi burası ya. Böyle. Bir dakika. Şöyle. Sen de bunun gibi yap işte, bana karşıdan bak. 6 blok. Bekle genişliğini ayarlayayım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kanki ayarladım. Sen benim yaptığım gibi yap.
Al kanki yaptım. Dur dur kırma kırma. Dur. İpek dokunuşla kıracağım.
Ve geldim.
Ne oldu söyledim mi?
Söyledim ya, ban 70. Allah'ım ya. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Yine bitti. Ya bu çok şey ortada kalmadı mı bence?
Yok kanki güzel oldu bence.
Video dışında düzenleriz yerini ya. Olmazsa değil mi?
Kötü mü oldu ki ya bilmiyorum ki. Bir dakika.
Kanka ta çok uçta olmuş bence.
Bir dakika şunları şuraya koy. Yo uçta değil ki kanki, bence gayet güzel. Bunu ayarlarız bir dakika bir dakika.
Şey işte çok işte kanka biraz uçta olsun ya.
Kanki şunu şöyle alalım. Emre sessiz alsana kanki, arkadan şey geliyor. Kardeşinin girme sesi geliyor.
Tamam.
Kanki bu daha iyi değil mi? Alanı. Şuraları da simya stand koyduk mu arkadaşlar? Gayet güzel oldu. Tabii ki de video burada bitmeyecek. Çok kısa olur öbür türlü. Kanki bunu nereye koysam Ender Chest'i de şu örsün tepesine koydum. Heh, tamam. Güzel. Güzel oldu kanki ya, değil mi? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ender Chest'inde olan şeyler. <laughs> Şimdi kanki bunu nasıl düzenlesek ki ya? Bir dakika, bunun tepesini de kapatacağız, dur. Hemen bir dakika, bir arkadaşa bir hemen one hemen bir isfit atıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan kaldı mı bilmiyorum ama bakacağım. Evet kalmamış. Hemen şimdi bir dakika. Kimde vardı? Dur bakayım. Hemen arkadaşa da atalım. Bunda vardır arkadaşlar, büyük ihtimalle olduğunu düşünüyorum. Ya inşallah da vardır. Olmazsa da kendimiz yaparız. Şu an video kısa sürmesin diye böyle araştırıyorum. Hemen bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Kanki Emirhan'da yok mu ya? Emirhan'da yok mu Emre? Bir dakika tepede vardı, dur kitaplık. Bir dakika büyü masası bunu da satıyormuş. Oha oğlum bu Emirhan. <coughs> Emirhan çok kazası. Emirhan çok kazası satıyor kanki. Bir dakika. <coughs> Arkadaşlar birazcık da hastayım. Arkadaşlar bir de bugün Egg Wars videosu, bir de Build Battle videosu gelecek. Ya, pazartesi ya yarına şey gelecek. Küp Craft çektiğimiz Egg Wars videosu gelecek. Ondan sonra Skyblock gelir büyük ihtimalle. Sonra da Build Battle gelir. Ondan sonra tabii ki de gene video çekmeye devam edeceğiz. Hemen bir dakika. Tamam neyse. Geliyorum. Emre. Mikrofonu açabilirsin kanki. Ses geliyorsa.
Kanka geliyor söyle ne olacak?
Gel. Oldu mu böyle? Emre güzel oldu lan. <laughs> Oo Emre çok şekil oldu ha. Ama dar oldu sanki. Aynen dar oldu. Bir dakika şunu ayarlayalım hemen. Şunu nasıl yapsak? Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar güzel oldu ya. Sıkıntı yok. Sonra şunu da hemen düzeltelim şöyle 2 dakikada. Söyle. <coughs> Söyle. Ne oldu? Emre. Alo. Nasıl yapılıyor diyeceğim. Kanka attın mı? Yaptım. Tam kanki iyi oldu böyle ya. Başka ne yapabiliriz ki kanki? Bir şey söyle. Video kısa olmasın. İzleyenler sıkılmasın. Nerelere? Hayır hayır kanki asıl öyle şekil görünüyor. Baksana şuradan. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Bir şey bir dakika enç basmaya çalışıyorum. Bir dakika. Şuradan hemen. <laughs> Şuna hemen bir enç basmaya çalışalım. Bakayım. Bir. Bu genel benim bildiğim kadarıyla şu kitaplıklarda şey oluyor. <laughs> Şu kitaplıklarda daha çok böyle XP kazandırıyor size. Ya böyle enç basma ortamı olduğu için. Son 2'ye hemen bir gidelim. Bir dakika. Şuna da hemen enç basmış olalım. Hemen şunu da bir repairlayalım. Repair. Dur. Efendim kanki. Emre. <coughs> Emre. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Kanka.
Efendim.
Kanka şu büyü masalarını biraz daha birleştirmesek daha çok büyü gelebilir belki. Bence. Belki ne lan?
Kanki yukarıdan boş şey alsana ya. Şu simya standları için güzel görünüyor böyle şeyin içinde kalsın. Onların içinde kalsın. Öyle bir getirsene 2 dakika hemen. Boş. Bir dakika dur lan simya standını basmışız. Şuna verimlilik bir basalım 2 dakika hemen arkadaşlar. Şöyle ender chest'imize koyalım. Şunu 2 dakika ender chest'e atalım.
Keşke telefonda Skype'e girseydim ya. Direkt şey yapardım.
Niye ki?
Direkt kısardım yani ses gelirse diye.
Evet tamam. Önemli değil ya. Evet arkadaşlar bu kadardı yani. Değil mi kanki? Yani güzel oldu şu an. Ya bir dahaki zaten bir dahaki Skyblock videosunda büyük ihtimalle görürsünüz, değişikliği yaparsak size ben gösteririm yani. Ya hiç unutmam, merak etmeyin.
Emre getir kanki, şunları yerleştirelim de
Kanka sadece tayfa yaparız o kadar yani. Bir şey olmaz ki yani.
videoyu bitiririz sonra.
Değiştir.
Gel. Arkadaşlar dediğim gibi zaten sadece şu skinleri video dışında yaparım. Onlar çok uzun sürdüğü için siz izlerken sıkılmayın diye. Ondan dolayı, yoksa arkadaşlar biliyorsunuz her şeyi videoda yapıyoruz. Hatta ben Emre'yi uyarıyorum, kendisine sorun, video dışında bir şey yaptım kızıyorum. Değil mi Emre?
Evet. Bu arada gençler biz bir tayfa yaptık. Volvi benim bak.
<laughs> Burak benim. Wolverine Emre. Gereksiz şu an kimse belli değil yani.
Burada kafa kimse yok. Bulamadık.
Turuncu kafalı kimse aynen bulamadık. Onun yanına Ozan yapacağız. Ozan Emirhan. Sonra kim yapacaktık? Botu'yu yapacağız. Botu'yu da bulamadık.
O, dandik.
Onun yanına da şey yapacağız. Pandi yapacağız.
Dandik.
Pandik de Yiğit arkadaşlar. Ya Yiğit.
Dandik olur mu dandik?
<laughs> Yok oğlum öyle deme, ayıp.
Hadi.
Neyse.
Anılcan abi izliyorsan da lütfen yani şakasını diyorum.
<laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Bir Skyblock videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Pardon, dur.
Bay bay.
Yanlış dur tamam, dur en baştan.
Bay bay ne lan?
Daha fazla <laughs> Skyblock istiyorsanız lütfen video beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.